İşte çünkü içerideki cephenin diri tutulmasını istiyorlardı. Olası bir İsrail, Türkiye veyahut da Türkiye'nin e, herhangi bir ülke ile karşı karşıya kaldığında içeride bir cephenin her daim diri tutulmasına yönelik bunlar e, hamlelerdi veyahut da tavırlardı. Bu çok e, yerli bir bakış açısı değildi. Bunun biz sürekli altını çizdik ve eleştirdik o dönemler. Yani Y P G, P K K'yı e, sürekli silah bırakmama noktasında ve o sorunun çözümü noktasında e, işi yokuşa süren, bu sürecin e, zorlaştıran adımlar attıklarını biliyoruz bu siyasetçilerin. Şimdi e, Türkiye son zamanlarda çok ama çok akıllıca bir siyaset güttü. Sayın Erdoğan bu noktada hakkını yemeyelim. Kim ne derse desin. Yani terörsüz Türkiye e, Sayın Bahçeli'nin de e, devreye o süreçte e, büyük katkısı e, oldu biliyorsunuz. Onun üzerinden şu anda Türkiye aslında bir şeye hazırlık yapıyor. Bunu anlamamız lazım. Bölge çok ciddi bir bölge çok ciddi bir kaosa sürüklenecek.
Nedir o?
Şimdi şöyle anlatayım. E, az evvel hani, e, Gazze'den girdik mevzuya ve bu Gazze meselesi gerçekten şu anda e, projelerin dönüşüm noktasında mihek noktası olan bir yerdir. Şu şekilde açıklamak istiyorum bunu.
Buyurun.
Şimdi dünya e, bir üçüncü Dünya Savaşı'na doğru sürüklenmek isteniyor. Birincisi yapıldı ve sonuçlarını da elde ettik. O zaman imparatorlukların tasfiye edildi ve ulus devletler inşa edildi bir e, dönemdi. Şimdi ulus devletleri inşa eden anlayış Fransız, e, Fransa'dan çıkmıştı. Bugün İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeni dünya düzeni, iki kutuplu Soğuk Savaş dönemi ve Sovyetlerin e, dağılma süreci ve Rusya'nın tekrar inşası gibi bir şeyle noktalandı. Şimdi bu, buralarda e, bu, bu zamana kadarki süreçte insanlar maddi anlamda, yani yeraltı ve yerüstü servetleri bakımından sürekli olarak sömürüldüler. Değil mi? Yani savaşlar eliyle, e, baskılar, e, şu bu vesaire gibi birçok e, farklı savaş teknikleriyle insanların servetleri sömürüldü. Ülkeler yönetimleri değiştirildi falan. Şimdi üçüncü Dünya Savaşı şu noktada bir değişime, bir dönüşüme açık hale getirilmek isteniyor. Trump kabinesi şu anda savaşçı bir kabine ve Putin'le Alaska'da bir görüşme gerçekleştirdi, hatırlarsınız. Ve bunun Alaska'da gerçekleşmez, gerçekleştirilmesinin de bir anlamı vardı. Mesela neden Orta Doğu'da gerçekleşmedi ya da Orta Doğu'nun herhangi bir ülkesinde gerçekleşmedi de e, Alaska'da gerçekleştirildi? Çünkü Trump burada şu mesajı verdi. Benim şu andaki ilgi alanım Orta Doğu değil. Bakın bu çok önemli. Ben şu anda Amerika olarak Pasifik'e, Pasifik'te bir e, tasarımım var. Orada bir düzen kurmaya odaklandım. Çünkü benim için birinci tehdit Çin. Çin engelini ortadan kaldırmak suretiyle burada Pasifik'i bir Amerika'nın e, gölü haline getirmek gibi bir e, arzusu var. Bütün şu andaki çabası, çalışması ve üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatma noktasındaki şeyi e, Amerika'nın budur. Diğer taraftan Britanya ise e, Ukrayna, Amerika'nın Ukrayna üzerinden kurduğu tuzağa düşen Avrupa sistemi şu anda zaten zor durumda.
Evet.
Diğer Avrupa Batı sistemi açısından söylüyorum şu anda da. Amerika şu anda az önce bahsettiğim gibi bütün e, dikkatini, e, çabasını Pasifik'e yönlendirdi. Geride kalan Batı sistemi ise Amerika'nın kurduğu Ukrayna ve Putin, Rusya üzerinden kurduğu tuzağa düşmek suretiyle şu anda ekonomileri çok kötü durumda ve deyim yerindeyse çok iddialı olacak ama Batı sistemi çökmüştür. Fakat çöken Batı sistemi tekrar kendini inşa etmek için yeni bir yol, yeni bir tasarım üzerinde çalışmakta. Onun da farklı bir planlaması var. Dünyada hegemon
Savaşın sinyali bu mu diyorsunuz değerli hocam? Yani bu çöktü ve yeni bir şeye ihtiyacı var.
anlayın.
Üçüncü Dünya Savaşı'nın sinyali olarak bunu mu söylüyorsunuz?
Evet. Evet. Kesinlikle öyle. Yani bu an şu e, durumda iki farklı gücün, güç merkezinin e, yeni bir tasarımı söz konusu ve bu tasarımların arasında bir çatışma var. Yani birisi Pasifik'te bunu kurmayı planlarken Britanya Orta Doğu üzerinden bir e, yeni bir düzeni, yeni bir sistemi inşa etme gibi bir çabası var. Ve bu iki gücün şu anda çatışması ülkelerdeki iç siyasetteki dengelerin değişmesine varana kadar bizlere yansımaktadır. Aslında dışarıda görülen hadise bu. Şimdi İngiltere hedefi İstanbul merkezli, yani İstanbul üzerinden, yani Türkiye'ye hedef alan ve Orta Doğu'yu yeniden dizayn eden bir, e, ki bu e, bilinen bir şey, yani yeni bir şey değil. Böyle bir hedefi, böyle bir nihai amacı var. Amerika'nın Orta Doğu'daki bugüne kadarki, yani son yıllardaki özellikle e, baskısı diyelim, yani o kaos oluşturma çabasının arkasında yatan yegane neden ise yine Çin'di. Neden Çin? Çünkü Çin enerjisinin yüzde altmışı, yüzde yetmişine varana kadar Orta Doğu'dan tedarik etmekte. Amerika burada egemenlik kurmak suretiyle, işte Y P G gibi terör örgütlerini vesaire rejimleri değiştirmek suretiyle burada Çin'in e, enerji ihtiyacının büyük oranda kesintiye uğratmak suretiyle Çin'i zayıflatmak gibi bir niyeti vardı. Bunu, bunu gerçekleştirdi. Ve şu anda artık tam hedef olarak e, Pasifik'e yönden, yönlendirildi ve orada bir savaş, e, yani en azından Rusya'yı bile savaşı içine çekme, Çin'e karşı bir savaşın içine çekme gayretleri olduğunu biliyoruz. Tabii Putin bu tuzağa ya da bu sürece ne kadar dahil olur olmaz şu anda mümkün görünmüyor. Ama en azından Amerika'nın böyle bir çabası olduğu, Trump'ın böyle bir çabası olduğu aşikar. Çünkü bunu şu ana kadarki e, tavırlarından, tutumlarından, Putin'e olan yakınlaşmasından görmekteyiz. Yani Çin'i zayıflatarak ve karşısına Hindistan'ı koyamaz. Çünkü Hindistan Britanya'ya bağlı hareket eden bir ülke olduğu için şu anda onunla savaşabilecek güçte gördüğü tek ülke olarak Rusya'yı görmekte ve Rusya'yı da zamanla kışkırtacağını, kışkırtarak oraya e, Çin'in karşısına konumlandırabileceğini belki birlikte şahit olacağız. Şu an için bu mümkün gözüm gözükmüyor ama böyle bir niyet
Rüya, rüya mı sizce? Rüya, bana rüya gibi geliyor bu da değerli hocam. Mesela geçen gün bir fotoğraf verildi Şangay İşbirliği Örgütü toplantısında. Putin, Hindistan Başbakanı adını tam hatırlayamadım, Xi Jinping böyle üçlü bir fotoğraf verdiler.
Evet.
Hatta onlar böyle Putin biraz böyle yan yana getirip e, kucaklaşmalarını sağladığı gibi. Hatta fotoğrafı da getirirse arkadaşım e, bulup.
Hı.
Yani bir orada sanki bir yumuşama var. Yani Rusya ile Çin ve, ve bugün e, dün bir görüntü vardı. Kim Il-sung, e, Putin ve Xi Jinping üçlü bir fotoğraf verdiler. Dolayısıyla hani orada cepheler tam e, nasıl kuruluyor sizce? Biraz da böyle Trump'ın telaşa düştüğü bir hal mi var?
Şimdi bu, bu görüntü önemli bir görüntü. Hatta Hindistan'ın e, geçen Zengezur koridoruyla ilgili, yani Ermenistan'la e, Azerbaycan'la ilgili çıkışı Şangay İşbirliği Örgütü'ne, evet bu görüntü değil mi? Bu, bu görüntüler tabii ki Amerika'nın Çin'e karşı hedefleri açısından bakıldığında bu da bir mesaj, olumlu bir mesaj bana kalırsa. Fakat e, ileriki süreçlerde Amerika Rusya'yı bir şekilde Çin'in karşısına konumlandırmak için çaba harcayacaktır ve harcamaktadır şu anda. Bu görüntüler e, şu an itibariyle önemli. Evet. Fakat benim söylemek istediğim bu görüntüler üzerinden geleceğe dair bir yorum yapmak e, biraz sıkıntı verebilir. Yani her an dengelerin değişebileceği ihtimali üzerinden bir değerlendirme.
Oynak bir zemin var diyorsunuz yani. O dengeler.
Evet, belki ileride olur ya, ya da olmaz, fakat bunu birlikte bu süreci e, takip edeceğiz. Yani demek istediğim şu, Dünya üçüncü Dünya Savaşı'na hazırlanmakta. Bütün ülkeler e, şu anda bu hazırlığın içerisinde. Dengeler yavaş yavaş oluşmakta. İkinci Dünya Savaşı öncesi bir görüntünün, bir e, şeyin ben e, simülasyonunu aldım şu anda. Yani e, kazan ısınıyor.
Hmm.
Önemli.
Orta Doğu'da İsrail ise bu savaşı harlandıracak hamlelerde bulunmakta. Bütün dünya ülkelerinin özellikle büyük, büyük, büyük bir kısmı Filistin'i tanıma noktasında bir irade ortaya koyarken ve soykırıma karşı, yani aslında o da hani soykırıma karşı bir e, şey söylemde bulunuyorlar ama e, protesto niteliğinde ya da itiraz niteliğinde. Fakat tabii orada insan e, kalmayana kadar mı devam edecek bu? Yani ne zaman müdahale edeceksiniz? Ben son iki üç aydır Sinan sürekli bu kınamalarla kınamaları okuyorum. Atılan hiçbir adım yok. Yani evet, Gazze'deyiz ifadesi önemli bir ifade. Fakat Gazze'de değiliz ama yani. Şu an, şu anda Gazze'de e, olup birden o savaşı bitirmek çok zor. Erdoğan şu anda e, onu da söyleyeyim yeri gelmişken, çok akıllı bir politika izlemekte. Çünkü
Yani Gazze meselesinden dolayı İsrail'le burun buruna gelmeyip bunu biraz vadeye yayma hali mi var?
hem öyle hem de ülkemizi şu anda e, Erdoğan savaş yanlısı bir lider değil. Öncelikle onun altını çizeyim. Yani şu anda küresel elitlerin istemediği bir tarzda, bir e, tavırda hareket etmekte. E, çünkü istiyorlar ki Türkiye birden savaşa girsin ve e, üçüncü Dünya Savaşı'nın kıvılcımı ateşlensin. Fakat Erdoğan aynı Abdülhamit örneğinde olduğu gibi, ki birbirlerine çok benzerler, e, savaş istemiyor. Ülkeyi şu anda şu durumda savaşa sokmak niyetinde değil. Önce sağlam, tabii ki bu, bu ben bana kalırsa e, kimileri belki it, e, eleştirebilir ya orada çocuklar kıyım içerisindeyken daha hala neyi bekleme bekliyorsunuz gibi itirazlar gelebilir.
Erteli.
Ancak şu an durumu, şu anda Erdoğan ülkemizi e, savaşa sokmak gibi bir niyeti yok. Onun altını çizelim. Ama küresel elitlerin bu projeleri kapsamında az evvel bahsettiğim iki dünya düzeni tasarımı e, gerçekleştirmek isteyen elitler ülkemizin e, savaşa girmesini ve ardından mağlup olmasını istiyorlar. Şimdi mağlup olduktan sonra Türkiye bir kere ulus devlet kimliğini yitirecek ve Türkiye'yi bir şirket, e, şirkete dönüştürecekler. Ve işte o zaman daha zayıf halde olan ülkemizi, daha zayıf duruma düşen ülkemizi e, üzerinde hegemonya kurmaları daha da kolaylaşacak. E, Erdoğan bunları hesap etmiyor, elbette ediyor. Ve oradaki yaşanan zulmü tabii ki kayıtsız kalınmayacak, e, e, kalınamaz. Ve e, gerekli yardımlar, şunlar bunlar ne gerekirse yapılır. Fakat şu anda Türkiye çok sağlam bir politika gütmekte. Bunu yani dış politika anlamında söylüyorum. Aslında iç politika, politikada da öyle. Yani yabana atılır adımlar atmıyoruz şu an itibariyle.